Ekonomi zorlanıyor. Haberler endişe verici. Piyasalar dalgalanıyor. İçinizde bir panik hissediyor olabilirsiniz. Param ne olacak? Birikimlerim eriyecek mi? Ne yapmalıyım? Bugün size bu videoda vereceğim tek ve en önemli mesaj şu. Panik akıldan çıkar. Strateji akla gelir. Ekonomik zorluk dönemleri hazırlıksız yakalananlar için bir tehdit, hazırlıklı ve bilgili olanlar içinse bir fırsat dönemidir. Bu video sizi ikinci gruba dahil etmek için. Ekonomik fırtına eserken paranızı korumanın ve hatta güçlendirmenin beş akıllı, sakin ve uygulanabilir yolunu adım adım konuşacağız. Hadi stratejimizi oluşturalım. Videomuza geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer buna benzer videolarımızın devam edebilmesi için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşlerinizi ve sorularınızı bizimle yorumlar kısmında paylaşmayı da unutmayın. İşte ekonomi zorlandığında paranızı korumanın beş yolu ve çözüm yolları. Birinci hamle. Likidite kraldır. Acil durumlarda kullanabilmek için nakit para tutun. Bir fırtınada önce geminizin sağlam olduğundan emin olmalısınız. Finansal geminizin acil durum jeneratörü de acil durum fonudur. Kriz dönemlerinde işsizlik riski artar, beklenmedik harcamalar çıkabilir. Bu nedenle ilk hamleniz likiditeye, yani nakit ve nakite çok hızlı dönüşebilen varlıklara odaklanmaktır. Acil durum meydana geldiğinde nakit fonunuzu ne yapmalısınız? bir. Hedefi yeniden belirleyin. Normalde üç aylık gider yeterliyken belirsizlik dönemlerinde bu hedefi altı aya çıkarmayı düşünün. iki. Nerede tutmalı? Bu fonu yüksek faizli bir mevduat hesabında veya anında bozulabilen para piyasası fonunda tutun. Amacı getiri elde etmek değil, derhal ulaşılabilir olmak ve enflasyona direnmektir. üç. Aksiyon. Bugün acil durum fonunuzun boyutunu ve nerede durduğunu gözden geçirin. Eksik varsa diğer tüm harcamalardan kısarak önceliğiniz bu fonu güçlendirmek olsun. İkinci hamle. Borçları yapılandırın. Özellikle yüksek faizli olanları temizleyin. Kriz dönemlerinde gelirinizde bir düşüş olabilir. Bu durumda sırtınızdaki en ağır yük olan yüksek faizli borçlar sizi çok daha hızlı bir şekilde dibe çeker. Kredi kartı borçları, gereksiz tüketici kredileri gibi borçlarınız paranızın enflasyondan bile hızlı erimesine neden olur. Yüksek borçlarınız varsa ne yapmalısınız? bir. Borç envanteri çıkarın. Tüm borçlarınızı faiz oranlarına göre listeleyin. iki. Borç kar topuna hız verin. Kriz ortamında en yüksek faizli borcunuzu hızla temizlemek için ekstra çaba sarf edin. Gereksiz tüm harcamaları kesip buraya kanalize edin. üç. Yapılandırma imkanlarını araştırın. Bankanızla görüşün. Kredilerinizi yeniden yapılandırma, vade uzatma veya faiz indirimi imkanı olup olmadığını sorun. Unutmayın, borçsuz olmak krizdeki en büyük özgürlüktür.
Üçüncü hamle. Yatırım portföyünüzü çeşitlendirin ve uzun vadeli bakın. Tüm hisselerini satmak, altını bozdurmak gibi panikler insanları yanlış hamlelere iter. Oysa ekonomik döngüler hayatın bir parçasıdır. Akıllı yatırımcı duygusal değil, disiplinli davranır. Peki panik dönemlerinde ne yapmalısınız? bir. Çeşitlendirmeyi kontrol edin. Tüm paranız tek bir enstrümanda veya sektörde mi? Değilse bu iyi. Öyleyse kriz sonrası için bir plan yapın. Portföyünüzde döviz, altın ve hisse senedi fonları gibi farklı varlık sınıfları olmalı. iki. Ortalama maliyetle yatırıma devam edin. Piyasalar düşükken düzenli yatırım yapma, ortalama maliyet disiplinini sürdürmek uzun vadede çok karlı olabilir. Küçük miktarlarla alıma devam edebilirsiniz. üç. Asıl hedefinizi unutmayın. Yatırımınız on hatta yirmi yıllık bir emeklilik planıysa bugünkü dalgalanmalar yolculuğunuzda sadece bir engebedir. Satmak yok, disiplinli kalmak var. Dördüncü hamle. Gelirinizi çeşitlendirmenin yollarını arayın. Kriz, tek gelir kaynağının ne kadar kırılgan olabileceğini gösterir. Stratejik hamle gelir akışlarınızı çoğaltmaktır. Bu ikinci bir tam zamanlı iş değil, mevcut becerilerinizi paraya çevirebileceğiniz kanallar bulmak anlamına gelir. Gelirinizi çeşitlendirebilmek için ne yapmalısınız? bir. Becerilerinizi listeleyin. Yazı yazmak, dijital tasarım, sosyal medya yönetimi, dil bilmek, bir konuda danışmanlık verebilmek. Neler yapabilirsiniz? Bir liste oluşturun. iki. Mikro projeler başlatın. Upwork, Fiverr gibi platformlarda küçük işler alabilir, bir YouTube kanalı, blog açabilir veya online bir kurs oluşturmaya başlayabilirsiniz. üç. Uzun vadeli düşünün. Bugün başlayacağınız küçük bir yan proje, gelecekte ana gelir kaynağınız olabilir. Kriz, yenilik yapmak ve yeni yollar açmak için bir zorunluluktur. Beşinci hamle. Kendinize yatırım yapın. Tüm bu maddi hamlelerin ötesinde atabileceğiniz en akıllı hamle kendinizi güçlendirmektir. Kriz dönemleri, öğrenmek, beceri kazanmak ve network'ünüzü güçlendirmek için altın bir fırsattır. Kendinizi geliştirmek için ne yapmalısınız? bir. Finansal okuryazarlığınızı artırın. Tam da bu videoyu izleyerek bunu yapıyorsunuz. Devam edin. Ayrıca finans ve yatırım kitapları okuyun, güvenilir kaynakları takip edin. iki. Yeni bir beceri edinin. Piyasada talep gören yazılım, veri analizi, dijital pazarlama gibi bir beceri öğrenmeye başlayın. üç. Zihinsel sağlamlığınızı koruyun. Bir hobi, spor, doğa yürüyüşü gibi bir faaliyetle meşgul olun. Panik anlarında beynimiz net düşünemez. Sakin kalan en iyi kararları verir.
Unutmayın, hiçbir ekonomik zorluk sonsuza kadar sürmez. Bu dönemde amacınız büyük kazançlar elde etmek değil, savunma yapmak, korumak ve gelecek için pozisyon almaktır. Bu beş hamle size bunu yapmanın yol haritasını sunuyor. Likiditenizi güçlendirin, borçlarınızı hafifletin, portföyünüzü akıllıca yönetin, gelir kaynaklarınızı çoğaltın ve en önemlisi kendinize yatırım yapmaktan asla vazgeçmeyin. Soğukkanlılığınızı koruyun, planınıza güvenin. Fırtına geçer ve hazır olanlar bir sonraki büyüme dalgasına çok daha güçlü bir şekilde katılır. Bu videoyu endişelenen bir arkadaşınızla paylaşın. Ona sakinlik ve strateji aşılayın. Kanalıma abone olun ve zili açın. Çünkü belirsizlik dönemlerinde bilgi en güçlü kalkanınızdır. Sizin bir numaralı kriz stratejiniz nedir? Hadi yorumlarda buluşalım.